İyi akşamlar sevgili yengeç burçları ve yükseleni yengeç burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum da sanki biraz enerjiniz düşük görünüyor. Modunuzda değilsiniz. Lakin kendinizi hemen toparlamanız gerekiyor arkadaşlar. Niye mi? Bakın biri görüyorsunuz elinde bir bayrak taşıyor. Bayraklı bir kapıdan bir beklentisi gerçekleşiyor. Üstünde, bayrağın üstündeki balığı görüyor musunuz? Bakın şurada bir kişi elinde kupa tutuyor. Hem de iki kupa. Yani üç vakte kadar iki mutluluğu birden kutlayacak. Alttaki ikiyi görüyor musunuz? Sanki iki güne kadar hayatınızdaki bütün olumsuzluklar ortadan kalkıyor ve siz bütün engelleri aşıyorsunuz Allah'ın izniyle ve inşallah. O yüzden kendinize gelmeniz gerekiyor. Böyle aklınız başınızda değil gibi sanki. Böyle nasıl diyeyim, enerjiniz düşmüş, böyle bir modunuz düşük. Lütfen bir an önce kendinizi toparlayın. Çünkü önümüzdeki günlerin içerisinde belki yıllardır beklediğiniz bir işiniz hallolacak, bir işiniz çözülecek. Karşınıza belki çok büyük bir fırsat çıkacak. İki vakti kalmış, görüyor musunuz? 2 gün. Bu yıl çok garip bir yıl. Belki biraz kötü başladı ama inşallah bundan sonraki dönemde nasıl bir gecenin sabahı oluyor, güneş doğuyorsa, nasıl bir kış bitiyor, bahar geliyor, çiçekler açıyor, yaz geliyor, güneş doğuyorsa inşallah bu acılar, bu sıkıntılar da bitecek ve bütün yaralar sarılacak Allah'ın izniyle. Kurban olduğum Allah büyük. Derdi veren dermanını da verecektir inşallah. İnşallah. Allah sebep versin diyorum. Bütün herkesin acılarını dindirsin diyorum. Çok yakın bir zaman içerisinde acılarınızın dindiğine sizler de şahit olacaksınız. Aşkla alakalı kırgınlık yaşayan kişiler, bakın birleşmeler başlıyor. Sanki şu giden günlerde bir böyle bir, ama bu bir genel, sadece size has değil, genel. Bütün, hemen hemen bütün burçlarda da var bu böyle. Dünya genelinde böyle. Hep böyle bir kopukluklar yaşandı. Hemen hemen herkes bu dolunaydan öncesi ve hemen sonrası, hemen sonraki dönemde böyle sanki herkes patlamaya hazır, düdüklü gibi. Böyle bir patlamalar yaşandı. Böyle bir değişik bir şekilde durduk yere ayrılıklar, kavgalar, kargaşalar. Ama artık sakinleşiyor herkes. Belki de o dönemde belki bitmesi gereken ilişkiler bitecek.
Belki sizin hayrınıza olacak ama olması gerekiyorsa da ya da belki sizin değerinizi anlayacak, bilecek geliyor. Bilmiyorum. Kırgınlıkların, küskünlüklerin de bittiği güzel günler birkaç gün içerisinde başlıyor. Gidenlerin tekrardan geriye döndüğünü görüyorum ve bir barış, küslükler bitiyor. Bu neymiş? Bunu içerken de vardı bu. Bakın şöyle aslında bir atın kafasında bir resmen namaz kılıyor gibi görüyor musunuz? Bir at ve atın tam kafasının üzerinde birinin namaz kılıyor. Allah'ım herkesin dualarını kabul etsin inşallah diyorum. Çok göze gelmişsiniz sanki. Göz göz duruyor. Nazara gelmiş olabilirsiniz. Evet, epeydir epeydir bir şeyler gerçekten yolunda gitmiyor gibi görünüyor ama bir iki güne kadar diyorum artık göz aydınları, şimdi de peş peşe mutluluklarınızın olduğunu, büyük büyük göz aydınlarınızın olduğunu görüyorum. Birileri sanki kendini uçurumun eşiğinde gibi görüyor. Ama birdenbire balığı görüyor musunuz? O kısmetiniz bir açılıyor, bir açılıyor, bir açılıyor. Şok olacaksınız arkadaşlar. Gerçekten şok olacaksınız. Bir anda yıllardır hayalini kurduğunuz her şey gerçekleşebilir. Olmaz dedikleriniz olmuyor. Yıllardır uğraşıyorum, istiyorum, olmuyor dedikleriniz bir anda birkaç güne kadar açılıyorsunuz. Bir anda olabilir. Belki birilerinin böyle tepeye doğru tırmandığını görüyorum. Yıllardır atıyorum bir yerde yükselmek hedefiniz var. Uğraşıyorsunuz. Bir türlü ulaşmak istediğiniz yere ulaşamadınız. Ama gelen bir haberle ya da bir teklifle bir anda istediğiniz yerin daha iyi üstesinde bir yerlere gelebilirsiniz. Belki kendi imparatorluklarınızı kurabilirsiniz. Sanki ne biliyor musunuz? Şu son 1-2 aydır böyle bakın bebek cenin görüyor musunuz bebek? Sanki doğmak üzere artık bu bebek. Sanki sancısını çekmişsiniz. Artık bu bebek doğuyor ve rahatlıyorsunuz Allah'ın izniyle inşallah. İnşallah Allah'ım sebep versin. Bakın şöyle açık ve seçik bir şekilde iki rakamı, iki vakit, iki güne kadar bir şeyler artık bütün sorunlar çözülüyor. Bütün sorunların üstesinden geliyorsunuz. Bütün engeller sanki kalkıyor. Belki de sanki siz böyle rüyalarınızı görmüş olabilirsiniz. Böyle önümüze çıkan bütün engelleri artık kenarından geçip gidiyorsunuz. İnşallah ve tüm sorunlar çözülüyor diyorum. Artık muradınıza da ereceksiniz önümüzdeki günlerin içerisinde. Yollar var arkadaşlar. Yol.
Nereye gitmek istiyorsanız gerek başka ülke, gerek yurt dışı, belki başka şehir. Bulunduğunuz yerden başka bir şehir ya da ülkede kısmetinizin açık olduğunu görüyorum. Bir anda yollarınızın açıldığını. Belki beklediğiniz bir şey, belki de ekstra gelen bir teklifi böyle değerlendirip ve hayatınızın sanki sizin attığınız adımlara göre böyle hayatınızın şekillendiğini görüyorum. Ama çok büyük göz aydınları var. Sevgili yengeç burçları, yükselenli yengeç burcu olanlar için de geçerli. Onu da söyleyeyim. O göz aydınlığı bakın kundakta bir bebeğe dönüştü. Yine söylüyorum, sanki bebek doğuyor. Sanki bebek doğuyor. Bebek yenilik, yeniden doğmak. Küllerinizden doğacaksınız arkadaşlar. Bir anka kuşu, küllerinizden doğacaksınız. Yaşadığınız bütün olumsuzluklar bitiyor. Gördüğünüz gibi yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir hayat. Kara giden hayatınız aydınlığa çıkıyor. Yepyeni bir tertemiz bir sayfa açabilirsiniz. Cami nikah demektir bu arada. Bu da hamile bayan. Gördüğünüz gibi çocuğu olmayıp çocuk isteyenler bir anda müjdeli haber alabilirler. Aynı zamanda hamilelik, bebek, yenilik demektir. Aydınlığa çıkacağınız günler çok yakın diyorum. O kadar çok gözyaşı dökmüşsünüz, o kadar çok sıkıntılar çekmişsiniz ki artık bitiyor, artık bitiyor. Bu iki gün ne oluyor? Ayın 15 ve 16, yarın 15, 16'sından sonraki dönemde birer birer hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Önümüzdeki, özellikle önümüzdeki bu hafta açılmaya başlıyorsunuz. Allah dualarınızı kabul etmiş sanki. Özel bir güne gelmiş, bir bayan elini açmış, ağlayarak dua etmiş, kurban olduğum Allah duasını kabul etmiş. Verdiğiniz emeğin karşılığını, yani mükafatını fazlasıyla alabilirsiniz. Bir yıldız gibi yeniden doğabilirsiniz. En imkansız gibi gördüğünüz, hiç olmaz deyip umudunuzu kestiğiniz her ne var ise önümüzdeki günlerin içerisinde bir anda gerçekleşebilir, bir anda olabilir. Böyle siz yükselirken, sizin hayalleriniz gerçekleşirken böyle sizi çekemeyen insanlar ya da düşmanınız da çoğalabilir. Ama olsun, en azından herkesin gerçek yüzü ortaya. Tabii iyi de çıkacak, kötüsü de çıkacak. En azından insanların gerçek yüzü de ortaya çıkmış olacak. Çok büyük zaferler elde ettiğinizi görüyorum. Mahkemelik davalarınız var ise kazanıyorsunuz sanki. Yakın zaman içerisinde mahkemesi olanlar. Bir yıldız gibi doğuyorsunuz. Gücünüzü yeniden, yine diyorum, küllerinizden doğacaksınız. İnşallah, inşallah, inşallah.
Bir hareketleniyorsunuz ki böyle bir koşuşturma, sanki bir alışveriş, ev, düzen, dizayn, bir şeyler almak, böyle maddi anlamda da açılıyorsunuz, dengeyi sağlıyorsunuz ya. Baya baya bir ferahlıyorsunuz. Ondan sonra da böyle kendiniz için bir şeyler yaptığınızı görüyorum. Bir de bu çıktı. Bu da demin de söylediğim gibi, fincanda söylediğim gibi kırgınlıklar, küskünlükler bitiyor. Gidip artık gelmem, daha da dönmem, daha da sevmem diyen kişiler geri dönüyorlar. Hayatında kimse olmayanların da başlarına resmen talih kuşu konabilir. Arkadaşlar ben yine diyorum, büyük sürpriz, büyük mucizelerle karşılaşabilirsiniz. Sanki şansınız, bahtınız açılmış. Böyle bir şey olmuş. Ne olmuş bilmiyorum. Belki kurban olduğum Allah dualarınızı mı kabul etti nedir bilmiyorum ama gerçekten şu birkaç güne kadar öyle bir açılıyorsunuz ki şok olacaksınız. İnşallah kurban olduğum Allah'ım sebep versin. Her neyi istiyorsanız, ne bekliyorsanız tez zamanda inşallah Allah'ım nasip etsin hayırlı bir şekilde. Tabii önce sağlık. Bak yine videonun başta söyleyeyim dedim, unuttum. Arkadaşlar beni Instagram'dan da takip edin. Orada da kısa videolar atacağım ve dualar vereceğim story'de. Belki de işinize yarayacaktır. Hem de beni takip etmiş olacaksınız inşallah. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Allah'ım her işinizi rast getirsin. Bütün yollarınızı açık etsin diyorum. Hayırlı geceler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.